Bunun için sadece küçük bir kare kağıda ihtiyacımız var. Kağıdımızı alıyoruz ve tepe katlama yapıyoruz. Bunu kağıdımızın ortasını belirlemek için yapıyoruz. Şu anda açıyoruz kağıdımızı ve kağıdımızın ortasında bir çizgi oluştu, gördünüz mü? Şimdi onu bir kez daha yukarıya doğru katlıyoruz. Ve ütülüyoruz. Dikkat edin ucuca gelmesine ve mümkün olduğunca itinayla katlayın. Açıyoruz kağıdımızı ve ortasını görüyorsunuz. Şimdi bir mektup zarfı oluşturacağız. Küçükken bunu okulda mutlaka yapmışsınızdır. İçine mektup koymayacağız ama bu bir sandığa dönüşecek. Evet, tüm köşeleri ortada birleştiriyoruz. Tüm köşeler ortada birleşiyor. Ve kağıdımızın arkasını çeviriyoruz. Şimdi şu yanını alıp ortaya getireceğim. Diğer yanını alıp onu da ortaya getireceğim. Sandığın oluşmasına çok az kaldı, biliyor musunuz? Evet, şimdi burayı da ortaya katladım. Ne yaptım? İki yanı da tersten ortaya doğru katladım. Şimdi şu katını aşağıya doğru açıyorum ve yandaki üçgenleri içe doğru kıvırıp bu katı yine arkaya doğru kapatacağım. Bakın şu yanda oluşan üçgenler var ya, orayı şöylece katlıyorum. Şöyle ve bu katı tekrardan onun arkasına katlayıp kıvırıyorum. Yine aynı katlamayı bu tarafa da yapıyorum. Evet, açtım. Yandaki üçgeni içe doğru kıvırdım. Yandaki üçgeni içe doğru kıvırdım. Ve ne yaptım? Kağıdı alıp arkaya doğru ve yine arkaya doğru katladım. Şimdi açtığımda sanki bir sihir gibi hokus pokus abrakadabra ve sandığımız hazır. İşte sadece bu kadar. Biraz düzelttiğiniz zaman tam anlamıyla görüntünüzü oluşturacaksınız.